Merhaba. Bugün satranç soruları çözeceğiz beraber. Bulmacalı çözeceğiz. Bulmaca puanı 1731. Bakalım soruları nasıl çözebilecek miyiz, çözemeyecek miyiz? Bulmaca puanı bittiğinde kaç alacak? Hmm, at var. Ama önce ata vurursam at bunu koruyamaz. Piyonla alır. Ben de fili boşta kalır. Bununla da bunu alırım. Bununla veya bunu alsam burayı tehdit eder. Neden olmadı ya? Aa. Ay şah çeksem direkt kale düşüyor ya. Çok doğru. Abi kaç el oynattım. Buradan ne yapsam? Sonra piyonla alayım basitçe. Hmm. Rakibin şahı bayağı sıkışmış. Böyle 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 mat edebilirim. Buna vurabilirim. Basitçe. Bunu buraya alır. Vurayım. O fille bunu aldı. Sonra ben de buradan diğer atını alarak bir at öne geçtim. Hmm. Tehdit. Bunu vursam buna vurur. Ben de buna vururum. O buna vurursa ben de buna vururum. Tamam. Güzel. Toparladık. Hmm. Buna vursam, buna vursa, buna vursam, buna vursa atın koruması düşer, ben de atı vururum. Babam telefonu evde unutmuş. Babamın telefonu çaldı. Hmm. Şah çekemiyorum çünkü fil var. Ama önce file vurursam bu sefer atla gider ama atla gelmesi bir şey yapmaz. Piyonun önünü açar. Ben buradan şah çeksem ve tek yön buraya. Buradan şah çeksem beraber olur. Aa, buna vursa. Önce bir kere buna vurmak şart görünüyor. Ne? Ne? Bu kadar mıydı?
Aa, çok basit. Ben burada kaleyle şah çekeceğim. Ama kaleyle bunu alırsa kale veziri koruyamayacak ve ben de vezirle rakibin vezirine vuracağım. Ve vezir öne geçmiş olacağım. Eğer bu aşağı inerse yine vururum. Bu sefer bu kale buradan almak zorunda kalacak ve vezir yine boşta kalacak. Hop. Yani çünkü ben buraya vurursam direkt vezirle vurur. O yüzden önce bir vezire vurmam lazım. Çok doğru. Kaleyle şah çektim. Tek yer burası. Sonra kaleyi alırım. O fil alırsa ben de kaleyle file vururum ve fil öne geçerim. Doğru. Şah çeksem tek yer burası. Burası. Şuradan vursam kaçacak yeri var mı? Burası. Şah çeksem burası. Bu iş karıştı. Şuradan aşağı çektik. Tamam. Ay, şuradan aşağı çektik pardon. Tamam. Bunu buraya çektik. Kaçak tek yer burası. Tamam. Sonra ne yapalım? Buradan çekelim. Hadi bir deneyeyim bakalım ya. Göremedim. Mat. <laughs> Tabii ya. Tek hamlede mat var orada. Şimdi bakalım. İki kale. Karşıda bir vezir, bir at var. Normalde önde taş olarak, kalite olarak ve bu da piyon da veziri çıkmak üzere. Nasıl durdurabiliriz? Şah çektim. Bir şey yaramaz. Nasıl durdurabiliriz? Buna vursam Çok basit. Buna vursam vezirle buna vurmak zorunda. Ben de buna vururum. O da buna vurur. Ben böyle gelirim. O böyle gelir. Ben böyle gelirim. O böyle gelir. Sonra piyon alırım. İki piyon. Önde maçı kazanırım kolayca. Ama hangisini alsam ilk? Bunu alsam bunu. Facia ya. Hmm. Şah çektik. Tamam, kaçtı sonra. Bu ne saçma bulmaca. Çözemedim, anlamadım. Buraya indik. Tamam. Buraya inemez mi? Buraya inse ne olur? Vezire vurur. Doğru. Mecbur. Buraya da buraya kaçacak ama fark etmez. Ve ben de buna şah çekip vezirini düşüreceğim. Ya da buradan bir şah daha çekip ya buradan şah çekip hiç kalem de vermem. Vezir istekte. Veziri kaçacağız. Vursak buna vursa buradan piyonu alsam çatal kaleyi mecbur oynayacak. Evet. Basitçe aldık fili. Ve kalite öne geçtik. Burada ne yapsam ne yapsam. Direkt aklıma ilk gelen vezirle şah çekmek. Vezir buraya, şah buraya da buraya kaçabilir. Sonra buraya kaçarsa şahla buraya çeksem buraya gelir. Buradan şah çeksem mat. Peki buraya kaçsam, buraya gelsem, gelse nasıl mat ederiz? Beynim durdu.
Hadi bir deneyeyim ya. Şu an göremedim. Tam buraya karşı tam da beklediğimiz gibi. Böyle yapsam. Şahla vursa. Ben buradan şah çeksem. Hadi bakalım. Ya uf. Ay ma. Buraya kaçsa. Buradan ata kaleye vururum. File vururum. Buraya kaçıp. Yani çok da beğenmedim. <clears throat> Atla vezirimizi istiyor. Burada da bunu istiyor. Eğer vezire vurursak atla veziri alacak. Sonra buna vurursak kaleyle alacak. Sonra biz de atı alırız ve kalite öne geçeriz. Tamam. Buradan bunu da aldı. O zaman ben bir ata da vurayım. O veziri kaçacak mecbur. Ben de atı alırım yani. O at alırsa ben de kalemle alırım. Basitçe. Buna vursam vezir boşta. Bunu alsam kale veziri düşecek. Ama ben de bunu aldım. Bunu alamaz. Bunu aldı, bunu alırsa ben de bunu alırım. Öndeyim. Çok basit. Çok güzel şah çekti. Mecbur şahı keseceğiz. Buraya kaçarsam <laughs> sıkıntı mı? Yok. Buraya çeksem ne olur? He, bak bak. Buraya çektim ya. Vezirini kaçmak zorunda. Ama arkada da mat var. Buraya çekerse ne olur? Neyse onu da kaçınca düşünürüz. Buraya şah çeksem. Aa. Piyonu aldım. Hem de atın sıkıştı iyice oraya.
Vezir istekte. Ben şimdi buradan nasıl bir strateji izleyebilirim? Bakalım. Şah çektik. Al. <laughs> Bomboş düşünüyorum ya. Şahı vezirinden uzaklaştırmamız lazım. Ama nasıl? Of ya. Buna şah çeksek buna vuracak mecbur. Nasılmış? Aa, iki hamlede mat varmış bak. Şah çektim. Piyonunu alırsa almak zorunda. Bu sefer vezir koydum, mat. 13 dakika olmuş arkadaşlar. Şimdilik bu kadar olsun. Daha sonra tekrar çekerim canım isterse. O zaman beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay.